Buradan görüyorum ben. Biraz önce yokmuş o. Fark etmedim. O taraf muazzam görünüyor ya.
Ya yapacağız.
Lacivert.
Evet, evet.
Muazzam orası.
Şuradan alacağız sana.
Burada
Şuradan güneş yansıyor şu an zaten.
Muazzam ya.
Tam benim istediğim, sana anlatmak istediğim detaylar onlar. Bu da Elifli erkeğimizin yavrusu.
karşılar.
Kaşlı erkek seyrediyor arkadaşlar. Canlı canlı. Biz de onu video çekelim dedik bugün ama kendini sevdiriyor. Güzel bir güvercin.
Bu Herkül soyundan mı Rıdvan abi?
Bu değil, bu Özer Gezgen arkadaşımdan gelen Elifli tabii tabii.
Evet, Özer abinin, Özer Gezgen abiden gelen.
Dişisi de erkeği de ona ait. Yani ondan edindiğim kuşlara ait.
Rıdvan abi de sadece Herkül soyu yok. Mavi soyu var.
Yok tabii Özer tabii onu özür diliyorum arkadaşımdan da onu röportajlarımda es geçmiş oldum ama öyle bir şey yok. Özer zaten bize döneye sevdiren ya da döneye katkı sağlayan arkadaşımız odur. Allah ondan da razı olsun. Elimizde general olsun, efendime söyleyeyim ya da videolarında UFO dediğimiz, galaksi dediğimiz kuşlar onun kuşlarından anne babalarını aldık. Burada yavrularını çıkardık zaten. Bunlar da Elifli erkek, onda dönen Elifli erkeğe sağ olsun bize verdi. Abi burada uçur dedi. Ona da bir dişi denk getirdik onun kuşlarından. Bu yavru çıktı. Bu sene de şimdi Herkül'ün kız kardeşiyle eş tekrar aynı eşine denk getirip kardeşlerini alacağım. Teşekkür ederim.